Sigara kullanımı günümüzde önlenebilir hastalık ve ölümlerin en önemli nedenlerinden biridir. Kalp damar hastalıklarından akciğer hastalığına, birçok kanser türünden erken ölümlere kadar pek çok sağlık sorununun temelinde sigara yer almaktadır. Ancak altını özellikle çizmek gerekir ki sigara bağımlılığı tedavi edilebilir bir durumdur. Ee, sigara bağımlılığı yalnızca bir alışkanlık değildir. Nikotin maddesine karşı gelişen kronik ve tekrarlayıcı bir hastalıktır. Bu nedenle sigarayı bırakmakta zorlanmak bir başarısızlık ya da irade eksikliği değildir. Bilimsel çalışmalar profesyonel destek alan bireylerin sigarayı bırakma oranlarının kendi başına bırakmaya çalışanlara göre belirgin şekilde daha yüksek olduğunu göstermektedir. Bu nedenle sigarayı bırakmakta zorlanan, bırakmak isteyen bireylere sigara bırakma tedavisi polikliniğine başvurmalarını öneriyorum. E, bu poliklinikleri Alo yüz yetmiş bir e, sigara bırakma danışma hattını arayarak nerede olduklarını öğrenebilirler. Yine M H R S üzerinden de bu polikliniklere randevu alabilirler. Bu polikliniklerde bizler neler yapıyoruz? Kişilere özel bireysel davranışsal danışmanlık hizmeti veriyoruz. Psikososyal destek uyguluyoruz. Özellikle bağımlılıkla mücadelede psikososyal destek uygulamasının önemi e, yüksektir. E, uygun durumda olan, e, gerek görülürse de e, bireylere ilaç tedavisi konusunda yardımcı oluyoruz. Ayrıca online danışmanlık ile uzaktan değerlendirme yapabiliyoruz. Böylece ilk başvuru ya da kontrol için başvuracak kişiler gelmeden de danışmanlık alabiliyorlar. Sigarayı bırakmak için en doğru zaman bugündür. Yaş, sigara içme süresi ya da daha önceki başarısız denemeler e, bunun için bir engel değildir. Her yeni bir gün bırakmak için yeni bir fırsattır. E, Melikgazi Sağlıklı Hayat Merkezi Sigara Bırakma Tedavisi Polikliniğinde iki bin yirmi beş yılında yaklaşık bine yakın hastamız başvurdu ve bunlar arasında da danışmanlık alanların yüzde yirmiye yakını, e, uygun medikal tedavi alanlarında yüzde kırka yakını e, sigara bırakma başarısını gösterebilmişlerdir. Sigarayı bırakmak için e, özellikle e, bırakma motivasyonunu sağlamak önemli. Bu motivasyonu da en çok etkileyen şey e, gerçekten kişinin psikolojik durumu. Bu da başa kötü bir hastalık gelmeden, yani bir kalp krizi geçirmeyi beklemeden ya da bir kanser gibi bir rahatsızlığa yakalanmadan bırakmayı sağlamak bırakma motivasyonunu arttırıyor. Özellikle yani kanser teşhisi alıp ya da kalp krizi geçirdikten sonra da başvuran danışanlarımız mevcut. Bunlara da uygun şekilde danışmanlık vererek biz bırakma motivasyonlarını arttırmaya amaçlıyoruz. Kayseri'de e, Sağlıklı Hayat Merkezi olarak İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı Melikgazi Sağlıklı Hayat Merkezi'nde, Kızıklı, İldem ve Servet Başka Sağlıklı Hayat Merkezlerinde olmak üzere e, dört tane Sağlıklı Hayat Merkezi'nde e, sigara bırakma tedavisi polikliniği bulunmaktadır. Ayrıca e, Kayseri Şehir Hastanesi'nde ve yine e, Kayseri e, Erciyes Üniversitesi'nde de e, sigara bırakma tedavisi polikliniği bulunmaktadır. Bırakmak için doğru bir zaman mı? Yani kendi bırakma motivasyonunuzu nasıl görüyorsunuz?
Bence bırakmam için doğru zaman. Çünkü çok fazla kullandım. Eee, çok fazla kullandığım için hani vücudumun da bundan kötü etkilendiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Eee, bırakmak istiyorum. Yerine alternatif şeyler koyacağım inşallah. Bakalım.
Hı hı. Yaşadığınız bir sağlık problemi ya da bir durum var mı bu sigarayı bırakırken yaşadığınız olumsuzluklarla ilgili?
Yok, eee, bırakma sebebim herhangi bir hastalıktan kaynaklı değil. Eee, tamamen il- ileriye dönük. Eee, hani kendi enerjimi tükettiğimi düşünüyorum.
Hı hı.
Eee, hem eşime haksızlık yaptığımı düşünüyorum. Bu, bu gerekçeler yüzünden eee, daha sağlıklı olabileceğimi düşündüğüm için yani sigarasız.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Veya vatandaş incelerken elinde mi çekersin bilmiyorum.
Şimdi bırakma konusunda da ben bir, bir bu, bu broşürleri incelemenizi öneriyorum. Olur mu?
Tamam, çok teşekkür ederim.
Konuştuğumuz şeyler burada da var yine. Buyurun Mustafa Bey. Ee, bunları da inceleyebilirsiniz.
Hı hı. Tamam, çok teşekkür ederim hocam.